Merhaba arkadaşlar. Ee, C Sharp'ta bugün girilen satır sütun sayısına göre içi boş kare oluşturacağız. Öncelikle taslağını göstereyim. Ekran çıktısında nasıl bir şey gerekiyor? Mesela beşe beşlik bir kare olsun. bir, iki, üç, dört, beş. Boşluk boşluk. Son satırımızda da yine beş tane. Ekran çıktığımızda şu şekilde veren. Tabi satır sütun sayısını kendimiz gireceğiz. altı altı ise şurası altı, şu satırlar altı olacak. Kodlarımızı yazmaya başlayalım. Öncelikle kullanıcıdan satır sayısının girmesini isteyelim. Console nokta writeLine parantez içinde kare için satır sütun sayısını giriniz. Tek sayı girmesi için yeterli. Kare için çünkü. Int değişken tipimizi kullanalım. Int x değişkenini verelim. Convert to int otuz iki. Neydi? Klavyeden girilen değerleri int otuz ikiye çevirdiği için console nokta readline yazarız. Şimdi kullanıcı dışarıdan karede kare için satır sütun sayısını girdi. Daha sonra döngü değişken, e, döngü deyimimiz olan for'u kullanırız. For parantez içinde int değişken tipimiz i eşittir sıfır. Sıfırdan i burada dö-, döngü değişkenimiz. Sıfırdan başlayacak. Kaça kadar gidecek? Girilen değere kadar, yani x'e kadar. Küçüktür x. Yine noktalı virgül. Döngülerde kullanım şekli de bu şekildedir. İ artı artı. Noktalı virgül. Yok yanında. Alta geçelim. Ne yazacak? Yıldız yazacak. Bu ilk satırımız için yazacağımız. Şu ilk satırımız için yazacağımız kodlarımız. Ee, ne yazacak? Console nokta write. Tek satırda yazacağı için write line değil de write kullanacağız. Yine parantez içinde yıldızımızı koyarız. Noktalı virgül. E, alt satıra geçmesi için de bir console nokta readline boş bırakırız.
İlk satırımızı oluşturduk. Şimdi sıra geldi şu satırları oluşturmaya. bir, iki, üç. Onun kodunu da şu şekilde yazarız. Yine yeni bir döngü oluştururuz. For int i eşittir sıfır. Yine sıfırdan başlıyor döngümüz. I bu sefer üç tane olacağı için ne olur? Girilen sayıdan eksi iki olur. Yani mesela beş girdiyse eksi iki yaparız. altı girdiyse yine üç tane oluşturacağı için yine eksi iki yaparız. X eksi iki noktalı virgül i artı artı. Burada bir köşeli parantez açarız. Console nokta write. Ne yazacak? Yıldız yazacak. Şimdi yıldızımızı yazdı. Ee, yeni bir döngü oluşturup boşlukları yazmasını isteyeceğiz. Yani şurada şunu yazdı. bir, iki, üç. üç tane boşluk yazacak. Yani girilen beş değerine göre konuşuyoruz fakat burada. Ee, onun için de yeni bir döngü oluştururuz yine. For int değişken tipimiz. J diye değişken adımız olsun. Yine sıfırdan başlıyor. Noktalı virgül. Kaça kadar gidecek yine? Eksi ikiye kadar. X eksi iki. J artı artı. Parantezimizi kapatırız. Şimdi bu ne içinde? Boşluk içinde. Bu sefer console nokta write satırında boşluk yazdırırız. Çift tırnak yazmamız yeterli. Yine alt satıra geçmemiz için boş write line satırı yazarız. Ee, şimdi buraya kadar ne yaptık? Öncelikle ilk yazdığımız kodlar için, yani şu kodlar için şu ilk satırımız oldu. Şu kodlar için de yıldız ve boşluk satır şu kısımlar için oldu. Şimdi geldi son satırımız. Bu da ilk yazdığımız kodlar gibi olacak. Onu da yeni bir for döngüsü açarız. Int değişken tipimiz. Bu sefer hangi değişken? I mi J mi? I. J boşluklarımız içinde. Eşittir sıfır.
Bu sefer eksi iki değil de ne yazarız? X yazarız. Çünkü beş satır. beş yıldız olacak. beşe beş girildiği bir değerler için. İ artı artı. Console nokta write. Ne yazarız? Yıldız. beş tane yıldız oluşturacak. Şimdi ekranda tutma kodumuzu yazalım. Console nokta readline. Bakalım, çalıştıralım. Hatamız var mı yok mu? Taslağımızda yazan beşe beşliği deneyelim. beş gördüğümüz üzere beşe beşlik bir içi boş kare oluşturdu. Yine sekiz deneyelim. Bakın. dokuza dokuz. Kodumuz bu şekildedir. Teşekkürler arkadaşlar.